Nur hadi videoya gireceğim bir şey de.
Evet. Hepinize merhaba.
Tamam sen açıyorsun. Aç, e, konuşamadım.
Tamam.
üç, iki, bir başlattım.
S A arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Yanımda Emre var.
Evet arkadaşlar.
Hoş geldin Emre.
Sen hoş geldin. Burası benim kanalım. Senin kanalında olacak inşallah. Artık.
Ee, ilerleyen.
Arkadaşlar Nuri'nin kanalına abone olmayı unutmayın. E, geçen videoda da dedik. Demişizdir illaki yani. Hatırlamıyorum. <laughs> Maviler geldi bu arada arkadaşlar.
Geldi mi? Geldi mi gerçekten?
Senin ben ağzını yüzünü sıçarım lan İbne.
Geldiler mi? Allah Allah. Ne ara geldiniz lan?
<laughs>
Ne ara geldiniz lan? Lan ne ara geldiniz? Bunlar noob yalnız.
Ölmedin mi?
Bunlar noob.
Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum bunlara. Ana ama tahtayla kaplamışlar. İkimiz gitmeliyiz. Gel. Emre gel.
Dur bir saniye. He, oğlum tahta, tahtayı kırmak için balta alıyorum, bekle.
Lan T N T almışlar.
Ah!
T N T almışlar. Bir tanesinin canı sıfır yalnız. T N T alanı değil ama. Öyle bir şey söyleyeyim.
Altın var kanki. Altın attım. Parayı faize yatırdık taktiğinle. Devam et, altınlarımız katlansın. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle gitti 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 gitti. Ah düşmedim lan, düşmedim. <laughs>
Adam mı geliyor?
Hadi be. Kırıyordum.
Geliyor mu adam?
Yok gelmiyor. Evet arkadaşlar.
Ya ikimiz gidelim öyle alacağız mecburen. Başka çare yok.
Skype üzerinden konuşuyoruz. Lan adam geldi.
Gelmedi gelmedi benim.
Sen geldin. Skype üzerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Skype çok güzeldir. Discord kullanmıyoruz. Bilgisayarlarımız kaldırmıyor. Bu arada Anlos'un F P S ayarlarını yapmayı unutmayın.
Kanka bekle gitme.
Anasını sikeyim makro bu.
Şöyle bir sorun var, biz de makroyuz reis. Ama öldük ve adam gidiyor bize. Hadi bakalım kolay gelsin.
Dön. Ananın nikahı.
Kır, kırdı, kırdı mı?
Hah. Hayır oğlum, ben onu sikerterim ben onu.
Tamam koş koş koş. Emre hiçbir şeyimiz yok ama olsun. İnanıyoruz.
Devam.
Galat Galatasaray gibiyiz. Oyuncularımız var ama çok iyi değiller ama inanıyoruz.
Amına koyayım. Neredesin oğlum ya?
Kanka tam arkandaydım biliyor musun? Ah lan adamların canını bir tanesini beş diğerini sekiz bıraktım.
Biliyorum kanka.
Sen o, sen olsan almıştık biliyor musun o adamları?
Abi sen olsan ölmesen.
Dur lan dur. Sömürgeci.
Parayı faiz yatırdık arkadaşlar. Hemen böyle taktiklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Nuri'nin kanalında açıkla açıkla seçecek kanki.
Ben set çekiyorum. Ben set çekiyorum.
Nuri'nin kanalında açıklamaya bırakırız inşallah. O da kanalını açacak artık.
İnşallah biz de yolumuzu bulacağız canım.
Ama senin ben ağzına sıçarım.
Bak abi bak böyle tek gidiyorsun, ölüyoruz sonra gördüğün üzere.
Bu ne lan?
Bak aldım.
Arkadaki arkadaki şarkı çok güzeldi.
Duymadım.
Şeydi böyle.
Aa geliyor kanka.
Nasıl?
Geliyor.
Aa, aa, aa öyle bir, değişik bir ritim vardı ya, neyse. Sikerim analarını. Attık kanka, ikisini attık.
Emre, Emre.
Kır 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 kır.
Kıramıyorum. Hadi.
Kır. Yes be. Mavi takımın yatağını kırdık arkadaşlar böylece. <coughs> Bir yatak kırmış olduk hemen. Ondan sonra da yeşile gideceğiz arkadaşlar. Yeşil bir kişi lan, hemen onu yünlerle kırarız. Nuri adamları aldın mı?
Bir tanesini al, bir tanesini aldım, bir tanesini aldım. Oğlum çok iyiyiz lan, hadi hadi hadi. Bir tanesini aldım.
Evet.
Diğerini de sen al.
İkincisini de aldım. Setimizi arkadaşlar çak.
Sen neredesin?
Kılıcımızı.
Gel burada çok fena loot var. Birlikte girelim de.
Yok kanki sen gir.
Emre çok var.
Tamam oğlum, benim ihtiyacım yok.
Man tek başına on dört tane altın gelmiş, sen bilirsin.
Arkadaşlar parayı faize yatırdık. Buradaki faiz Diyanet'ten açıklama yaptılar. Haram değil. Çünkü o
on dört tane altın ne yapacağım ben abi şimdi?
koy chest'e faize biriksin ya. Buradaki faiz haram değil arkadaşlar. Öyle bilgi aldık.
Koyalım da T N T ile kullanılırız. Konuşamadım ben. Bize kimse gelmesin de.
Oğlum yapma bir.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ananı!
Yeşil çok... <laughs>
Ah!
Ah be öldük be.
Dedi kahpe onun name anasının am.
Kötü öldük. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm tabii canım. Dedi kahpe. Geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, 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 lan.
Geliyorlar mı? Kim geliyor? Kanka girmeseydin. Ah ah ananı avradını.
Oha. Ka Kanki bunu oku alalım.
Oğlum bu çok iyi. <laughs> Biz direkt oyun.
Dedim affet, onun adı affet, anasının nikahını kırarım. Kanki bu orospu çocuğunu unutacaksınız. Ananı ki patladı patladı.
Abi abi Emre uçacaksın oradan. Kapat kanka. üç tane üç tane elmasım var. Kapat, hiçbir işime yaramayacak ama.
Kılıç al.
Bir tane elmasla kılıç alınmıyor kanka.
Oğlum gel.
Dur. Girdik iyi. Kanka yirmi beş tane altınım var. Ne yapabilirim ben bu altınları? T N T alayım bari. Yedekte dursun. dört tane T N T aldım. Şu chest'e koydum.
Aga kırmızıyı siktir et, biz yeşile gidelim. Bak yeşil zaten bize yol yapmış ipne.
Yeşili kırmamışlardı. İyi tamam abi.
Yeşil bir kişi hala yaşıyor ya lan.
İşte. Koca yiğit. Oradan peki o. İyi, gel gel boş ver. Sen al onu. İyi, bize de kimse gelmiyor. A- abi ne?
Ne?
Kanka öldüm ben.
Lan yeşilmiş.
<laughs> Öldüm ben.
Aga be. Kısasa kısası oldu arkadaşlar. Ananı düşüyordum.
Kanka ben bir su alıp geliyorum, bekle.
Tamam su al. Ya son atom. Arkadaşlar biz bu adamı alır mıyız? Alır mıyız arkadaşlar? Arkadaşlar alır mıyız? Orospu çocuğu diye.
Aldın mı?
Hayır alamadım.
Tamam oyuna girelim.
Oyuna girip tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen gir oyuna. Ben, ben su alıp geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar kanalımızı büyütün. üç yüz elli üç yüz altmış görüntülenmemiz var. Bence çok iyi. Çok yeter. Yeterli bir e, izlenme benim için. otuz sekiz abonemiz var. Ee, inşallah daha nice abonelere doğru gideriz arkadaşlar. Quantum Power'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da iyi bir içerikçi. Bilgisayara izin vermiyor fakat. Ee, inşallah güzel şeyler olur.
Geldim. Kanka bak şeylere yazalım. Ee, nedir onun adı? Çete. Bizim şeyimiz var diye. Kanalın adı neydi?
KingPickle beş yüz beş de hiç kimse takmıyor bizi.
Yazalım.
Arkadaşlar kanal reklamınızı yaparız. Arkadaşlar burada her türlü sosyal medya işiniz güvenle yapılır. Benim güvencem altında. Instagram takipçi sata, bir, e, satıyoruz. YouTube abone satıyoruz. Ama biz kendimiz kullanmıyoruz. Kendimizin daha önce kullandığı kanallar var. Fakat kullanmıyoruz. Ee, kesinlikle ban yok, hiçbir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Emre sürekli e, aracılığıyla güzel işler olabilir arkadaşlar. Reklamımızı yaparız. Bilgilendirdik. Ee, Instagram takipçi yapıyoruz arkadaşlar. bin takipçi düşmez. Düşerse telafisi var arkadaşlar. bin takipçi on beş lira. iki bin takipçi arkadaşlar yirmi beş lira size özel kampanya. İletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya onu da bırakacağım.
Bu arada üretici basacağım.
Bas. Dedi kahpe onun onun.
Daha iki tane daha kaldı. Güçlendirilmiş zırh da bastım.
Kendime set de çektim.
Kendime yalan söyledim. Yandı. Evet. Nuri senin kanalında ne içerikler olacak İnşallah. Nuri de kanal açacak arkadaşlar. Onu da
Benim kanalımda işte atıyorum
atma, söyle bize.
e, FIFA, e, sonra Apex olabilir.
Oy. Nuri'den iddialı laflar arkadaşlar. Apex falan diyor. Gerçekten.
E, Fortnite belki nadir.
Fortnite videosu vay.
Minecraft gelir. Zula gelebilir belki. Zula pek oynamasak da çok, o da çok nadir. Ama en çok geleceğini düşündüğüm, çünkü biz Emre ile kuzeniz. Emre bize geldiğinde özellikle FIFA e, videoları çok gelebilir diye düşünüyorum.
Tabii canım yani
Bence.
FIFA olur.
Mesela e, kariyer bir takım alıp kariyer bir.
Kariyer olabilir. Turnuva yapabiliriz. Ee, bir sürü şey olabilir arkadaşlar. Tabii ki bunlar size bağlı. Sizin abone olmanıza bağlı. Nuri arkanda adam var bu arada. Atladı. Ee, hemen dikkatli ol. Ben geldim. La ilahe illallah Muhammeden Resulallah.
Atla atla. Bu salak niye Diamond Iron kılıç almış ya? Hadi hadi hadi.
Oğlum bunlar şey.
Hey. Ney ney? Kanka geliyorlar mı? Oy geliyorlar.
Oğlum bunlar obsidianle kapatmış. <laughs> Obsidianle kapatmış bunu.
Hayda hayda. Ne ara ortaya gittin o kadar?
Nuri ben ölemem. Ben ölemem.
Tamam biz yatağı koruyacağız mecburen, gel. Gel şunu alalım. Gel gel gel.
üç, iki, bir.
Oha çok iyi.
T N T kanki.
Tamam ben kaç tane T N T aldım biliyor musun?
dört tane var bende.
Dört. Bende de dört tane var. Çok
dört, dört, sekiz. Arkadaşlar haydi bakalım.
bekle.
Dedim bana.
Emre, bekle diyorum kanka, uçarak gidiyorsun ha. Bekle ben de arkandan geleyim de birlikte gidelim bari. Tamam hızlı git de.
Bekle bekle.
Tamam bekliyorum. Değil mi? Heh, iyi tamam çok iyi. Yalnız şimdi bunlar bize gitmesin abi. Ye yememesi lazım. Dur atalım mı?
Bekle.
Dedim bak be işim bak be.
Atma atma lan. Oradan atılmaz.
Attım. Atla. Kırdım kırdım kıramadım Emre, kır onu kır. Kırdın mı? Kırdın mı?
Hayır.
Kıramadın mı? <laughs> Ay kırdım tamam çok iyi. Öldün mü?
Hayır.
Tamam ben buradaki lootları alıyorum yani mecburen.
Şöyle arkadaşlar arşa kadar çıktık. Arş, arş ne, ne demek bilmiyorsanız arkadaşlar.
Bir şey kadar.
T D K'den şu anda ekranda görmüş olduğunuz anlamları çıkıyor. Arşın ne demek olduğunu öğrenmiş oldunuz. Hem Türkçe dersi hem de Minecraft eğlencesi çifte gerçekten çok mükemmel bir kanalız.
Resmen alt kanaldan ahlak akıyor değil mi?
Arkadaşlar din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri pazar günleri saat ikide.
Sürekli, Yiğit sürekli tarafından verilecektir.
<laughs>
Gel adamı al almaya gidelim. Geleceksin mi?
Çılgın madenci.
Emre adam geldi. Emre adam geldi. Emre adam geldi.
Irzını sikeyrim, ırzını sikeyrim, ırzını sikeyrim.
<laughs> Aldık. Kapat şuraları abi.
Ya oğlum bunlar bizi ne zannediyor ya? Nuri.
Gel gel sar sarıları almaya gidelim.
Sarıları alırız da ee, şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kanala abone olun be, yapmayın.
Lan yandan yandan yol çektim ben, gel. İn aşağı in.
Bana kahve, bana.
Ben adam geliyor mu diye baktım, gelmiyormuş. Fight'ta mısın? Nerede bunlar? Lan adamlar bize gitti. Adamlar bize gitti Emre. Emre adamlar gitti.
Abim ben ne yapayım be?
Taktiklerine bak.
Ben ne yapayım be? Hah.
Nerede adam? Adam burada. Kapatmış kendini. Emre aldı kanka adam.
Kanki birisi yok burada.
Artık var.
Amına koyayım öldü.
E bizim yatak kırılmadı ki, çok iyi.
E yok.
E, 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 kırıldı.
<laughs>
Biliyorum ben, birisi var işte burada. Dur nereden çıkacak bakalım. İsminde gözükmüyor. Kapatmış. Gel şuradan gidelim bak. Biz, biz de eğilelim. Ben eğildim bak şu an. Abi adam burada. E abi adam burada. Abi adam burada. Aldım ben adamı. Dört tane zümrütüm var. Dört tane elmasım var. Gel Emre böyle.
Aa maviyle yeşil kaldı lan. Nuri.
Emre dur kanka şimdi. Şu dört tane zümrütle al bir iki tanesini. Görünmezlik bas kanka. Görünmezlik al kendine. Aldın mı? T N T al. Ben beş tane T N T aldım, tamam mı? Emre. Aldın mı T N T?
Kanki aldım.
Yeşiller. Bekle abi. Yeşiller ortada. Bize gelmiyor.
Kim bu?
Sakin. Emre.
Kim bu?
Emre Yağız ya. Bir sus.
<laughs>
Ahmet şimdi yazdı.
Oyun oynuyoruz. Emre başka bir şey aldın mı sen?
Altın elma aldım.
Ha ben onu almadım. Doğru mu?
Ama Diamond bassana Diamond.
Hadi gel gidelim.
Tam öleceğim şimdi.
Yaz. Dış saçma saçma konuşma. Bu birincisi. Kanka adamlar bize geliyor, geride karşıla.
Allah.
Gel Emre, Emre buraya gelir misin?
Ö. Emre öldü ki.
Emre, Emre buraya gelir misin? Canımız zaten az. Daha adam buraya geldi işte. Bu adamı buraya çektin kanka. Ama adam adamlar Ah Emre adamlar
Bak Emre ya.
izliyor ya. <laughs> Oha oha.
Adam makro abi. Salak Emre ya diyor. Yağız'a bir sik bilmiyor. Neyse arkadaşlar, e, bir Bedwars videosunun daha sonuna geldik. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.